Merhaba. Bugün e, dondurulmuş bezelyemizden güzel bir bezelye yemeği yapacağız. Ben kuşbaşı etli yapacağım. Baştan söyleyeyim. İsterseniz siz kıymalı da yapabilirsiniz. iki yüz elli gram kadar kuşbaşı etim var. Burada bir yarım kilodan biraz fazla bezelyem var. Bir adet domates. üç tane minik patatesim var. Bir büyük havuç doğradım. Bir büyük baş soğan. Bir yemek kaşığı biber salçası, domates salçası, karışık salçam var. Baharat olarak sadece toz kırmızı biberle çok az e, bir çay kaşığı karabiber kullanacağım. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuzum var. Ben yemeğimi düdüklü tencerede yapacağım. Şimdi düdüklü tenceremizin içine üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyacağız. Bütün bu soğanı, havucu birlikte kavurmaya başlayacağız. Soğanla havucu koyduk. Şöyle sadece bir kere karıştırıp üzerine iki yüz iki yüz elli gram kadar kuşbaşı etimizi veya kıymamızı, bu et olayını çok daha da az tutabilirsiniz. Mesela bir iki yemek kaşığı kıyma bile kafi olabiliyor. Şimdi ben kuşbaşı etimi ekleyeceğim. Kuşbaşı etini iyice suyunu salana kadar kavuruyorum. Şimdi burada bir ayrıntıyı sizinle özellikle paylaşmak istiyorum. Kıyma ile yaparsanız eğer kesinlikle sırayla şu anda kıymayı kavurduğumuzdan diğer malzemeleri de ilave edebilirsiniz. Ama ben kuşbaşı etle yaptığım için bir on beş yirmi dakika kadar etin suyunu salıp suyunu çekmesini bekleyeceğim. Ondan sonra patatesimi, bezelyemi ve domatesimi ekleyeceğim salçayla birlikte. Şimdi gördüğünüz gibi havuç geç piştiği için soğan ve eti hep birlikte kavuruyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Tuz koymuyoruz kesinlikle şimdi. Kapağını kapatıp bir on beş dakika bu şekilde pişireceğiz. Ondan sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Düdüklü tencerede yirmi dakikada, yirmi beş dakikada çok rahatlıkla hazır olur bu bezelyemiz. Ama normal tencerede yaparsanız, taze yaz bezelyesi olduğu için normal tencerede yaparsanız bu kırk kırk beş dakikayı bulur.
Şimdi kapağını kapatıyorum. Şu şekilde yirmi dakika kadar pişireceğim. Evet, etimizi yirmi dakika kadar haşladık, pişirdik. Kuşbaşı et olduğu için dediğim gibi kıyma olursa hepsini bir kavuruyorduk. Şimdi içine patatesimizi ve bezelyelerimizi atacağız. Şöyle küp küp doğranmış patatesimizi ve bezelyemizi koyuyoruz. Bezelyeyi de koyduk. Bezelyelerimizi eritmiyoruz. Böyle donuk halde olacak. Hepsini bir şekilde karıştırıyoruz. Düdüklü tencerede yapmak gerçekten çok pratik oluyor. Domatesimizi de koyuyoruz. Toz kırmızı biber, karabiber ve bir buçuk tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip hepsini bir güzel karıştırıyoruz. Tüm malzememiz içinde çok da güzel bir renk cümbüşü oldu. Suyunu tamamen size bırakıyorum. Daha sulu seviyorsanız biraz daha fazla suyundan koyacaksınız. Patates su çeker. Onu unutmayalım. Bu şu an bana koyu geliyor. Çünkü patates bu şu an gördüğümüz suyu zaten çeker. Ben bir, bir bardak kadar daha su ilave edeceğim. Kaynar su, mutlaka kaynar su ilave ediyoruz. Evet, bu şekil gayet iyi. Bu sululuk çok iyi. Etimiz de hafif yumuşadı zaten, on beş dakika düdüklü tencerede pişti. Şimdi bezelyemiz taze bezelye olduğu için etimiz de yumuşacık olsun diye önceden pişirdik etimizi. Şimdi düdüklünün kapağını kapatıyoruz ve yirmi dakika düdüklü tencerede pişiriyoruz. Dediğim gibi normal tencerede yapacak olursanız bu kırk kırk beş dakika arası tencerenizin inceliğine, kalınlığına göre değişir. Şimdi kapağını kapatıp yemeğimizi yirmi dakika pişirelim. Evet, bezelyemiz tam yirmi dakika pişti düdüklüde. Şu şekil kıvamı da harika oldu. Şimdi tabağımızı alıp servis yapalım. Etli taze bezelyemiz hazır. Çok güzel oldu. Şöyle kıvamına bakalım. Patatesler yumuşacık. Etimiz de öyle yumuşacık. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer deneyip yaptıysanız şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.